Yakıt bizi perişan etmiş yani işin açıkçası, yani yolunu bulan gidiyor buradan. 70 tane araçtan 50 tane araç kaldı burada. Yani çok kötü. Tabii ki alternatif iş bulan kaçıp gidiyor diyorum ya. 70 tane araçtan 50 tane araç kaldı. Aracını bağlıyor gidiyor, başka yerde çalışıyor. Asgari ücret iş bulan gidiyor. Bırak yani daha iyi işi, asgari ücret bulan gidiyor. Atıyorum bir yerde bir şoförlük bulduğu zaman bırakıyor arabasını, hatını bırakıyor, çekiyor gidiyor. Çünkü kurtarmıyor. Yani bu şekil. Kurtarmaz, kesinlikle kurtarmaz. Yani 3-5 lira indirdiler mazottan. Biz dedik hadi 50 kuruş bizi kurtarır o şekilde ama mümkün değil. Yani biz burada üniversiteye gidip geliyoruz, 80-90 lira yakıt yakıyoruz. Bizim gidiş geliş kazancımız 50-60 lira. Yani nasıl kurtarsın bu şekil? Yani zam yapacağımız zaman da belediye uygun olduğu için Siirt küçük şehir, belediye biraz daha uygun olduğu zaman herkes belediyeye kaçıyor. Yani anlayacağınız hepimiz perişanız burada. En az 4 lira olması lazım ki bizi kurtarsın. O da böyle kar amaçlı değil. Sadece bizi kurtarsın. Yani bir şoför maaşını çıkarsın, yakıtını çıkarsın. Son zamla beraber 3,5 olacak. Daha olmadı zam, yapılmadı daha doğrusu. Belediyeyi bekliyoruz. Belediye de en azından zam yapsın ki aradaki makas biraz daralsın yani. Belediye otobüsleriyle dolmuş. Çünkü 1,5 lira olacağı zaman herkes zaten belediyeyi tercih edecek. 1,5 lira bugün yani az para ama öğrenci için çok para.
Kesinlikle bizi kurtarmıyor hocam. Bu durum bizi bayağı zor duruma düşürüyor ve halkımızı düşünerek zam istemiyoruz. Zam uygulaması olduğu halde bunu yürürlüğe geçirmedik. Bu durumda halkımızı düşünerek yani ideal bir fiyatın en az 10 TL'nin altına düşmesi gerekiyor ki Siirt halkı olarak yani bu ulaşım için hem halkımız hem bizi kurtarma şartıyla mazottan yani 10 TL'nin altına düşmesi gerekiyor. Şimdi bir aileye bakıyoruz. Burada akşama kadar sabah 6.30'da kalkıp akşama kadar çalışıyoruz ve baktığımızda mazota sadece yani bütün gelirimiz mazota gidiyor ve eve bir ekmek götüremiyoruz. Bu durum bizi kontak kapatmaya yani mecbur bırakıyor.
Benzin fiyatları bayağı arttı mesela. Şoförler de haklı. Bir şey de diyemiyor yani sonuçta.
Diyecek başka bir şey yok yani. Ülkenin durumu belli zaten. Yani bir nevi haklılar yani. Onlar da sonuçta bir aile geçindiriyor yani. Onların demek teknesi, ekmek teknesi sonuçta. Benzin fiyatları uçmuş zaten yani. Onlar da haklı yani. Diyecek bir şey yok yani. Bana koyunluk gibiyiz aynı ülkede. Bunun yurt parası var, kantinde var. 5 gün gidiyoruz, 8 akşam 5 arası gidiyoruz mesela. Bu ister istemez bizim için her öğrenci olduğu gibi zorluk yani 3 TL falan. Acayip ne de paralı yani.